Kıymetli alkışlarınız için çok teşekkür ederiz. Alkışlar Melisa Hanım ve Lale Hanım için. İki zarif hanımefendi, ikisinin de ismi çiçeklerden seçilmiş. Pek de isabetli olmuş açıkça söyleyeyim. İsimleri ortaya koyduğumuza göre kendimizi de acaba tanıtsak mı biraz izleyenler, kimle başlasak?
Tabii ben başlayabilirim.
Böyle buyurun Lale Hanım.
Merhaba, Lale Yekeler ben. İstanbul doğumluyum. İstanbul Üniversitesi Gazetecilik mezunuyum. Uzun yıllar kurumsal iletişim ve pazarlama alanında farklı özel sektördeki firmalarla çalıştım. Şu an çalışmıyorum. İki çocuğum var, Demir ve Ceren. Annelik yapıyorum şu anda. Buradan onları çok öpüyorum.
Buradan kendilerine selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz.
Selamlarımı yolluyorum.
Merak etmeyin, anneniz emin ellerde efendim. <laughs> Bakalım kazanıp gelebilir. Şansı yaver giderse. Var mı öyle bir düşünceniz?
Bakalım inşallah. Yani tabii televizyon evde izlerken şeydim, iddialıydım.
Bunun devamı gelir hafta finali.
Oğlumla izliyordum.
Hı?
Evet, yani bakalım, bilmiyorum.
Kim?
Orada iyiydim ama burada nasıl olur bilmiyorum.
Genellikle birisi yönlendiriyor bizim yarışmacılarımızı.
Ben tamamen kendimi yönlendirdim.
Demir mi yönlendirdi? Kendi hür kararınızda.
Evet, evet. Bugün bu sabah Demir'e söyledim, o destekledi.
Siz de o destekledi.
Evet.
Yaparsın anne dedi.
<laughs> Aynen.
Sizin öyle bir destekçiniz var mı Melisa Hanım?
Ben de kendi kendimin destekçisiyim diyebilirim.
Çok güzel.
Evet.
Çok güzel.
<laughs>
Bir de kendinizi şöyle tanıtır mısınız acaba?
Tabii ki. Melisa Ekizler ben. Aslen Denizliliyim. Yaklaşık 5 yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Bir ilaç firması kongre etkinlik departmanında çalışıyorum şu anda. Bu şekilde kendimi tanımlayabilirim. <laughs>
Nasıl bir iş? Şu işinizi biraz anlatın. Zorlayıcı bir iş mi?
Tabii ki anlatırım. Zor, yoğun bir iş. İlaç firmasında yani Türkiye'nin ve dünyanın farklı yerlerinde kongreler düzenleniyor. Biz de hekimlerimize sponsor olup hekimlerimizi kongrelere gönderiyoruz.
O zaman çok dolaşıyorsunuz siz.
Yani biz onlar kadar seyahat etmiyoruz ama bizim de tabii seyahatlerimiz oluyor.
Zaman zaman mı yoğunlaşır, hep mi yoğun?
Zaman zaman. Yani yazın mesela çok yoğun olmasa da şu an biraz yoğun. En çok Nisan-Mayıs dönemi çok yoğun geçiyor açıkçası.
Yine de bu yoğun dönemde bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim efendim.
Her zaman. Ne demek?
Ama tekrar ediyorum.
<laughs>
Biraz önce gördüğünüz Esra Hanım'la Mehmet Bey karşı karşıya geldiler. Başlarken çok çekişmeliydi. Sonrasında Mehmet Bey şahlandı, aldı götürdü. Bu karşılaşmanın kazananıyla da karşılaşacak. Eğer ki her şey yolunda giderse herhangi biriniz için hafta finalinde hesaba katın diyorum.
Tamam, tamam bak.
Tamam. O zaman gelsin mi harf tablomuz?
Gelsin.
Gelsin.
Buyursunlar. Şöyle bir tablomuz var. A harfi kendini gösterdi. Biliyorsunuz içinde 6 tane soru var. Dur bakalım hangisi çıkacak nasibimize. Dönsün. 1 puan. Yumuşak yumuşak başladık. Nasıl bir soruymuş? Diyor ki yarasın sağlıkla ağız tadıyla yensin. A.
Afiyetle.
Afiyetle. Yensin.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Yaklaşmışım. <laughs>
Hiçbir şey olmaz. 1 puanlık soru efendim. 1 puanlık soru. Zar gelir 6 katını kazanırsınız bir anda. Bakalım bu zar o zar mı?
3 puan. Nasıl sorulmuş? Diyor ki asma yetiştirme işi B. Hop.
Bağcılık.
İşte o kadar kolay. Yerleşti yerine 3-1 oldu efendim. Hemen geçtik C harfine. C harfinde de garip garip sorularımız var. Hangisiyle karşılaşacağımızı yine zar belirliyor. Zar bize diyor ki 2 puanlık bir soru veririm. Hemen okurum. Parlatıcı kimyasal bileşik C. Burası cila 2 puan değerinde.
Cila.
Odaklanmanızı bozmazsam çünkü maşallah çok güzel başlangıç.
Öyle mi?
Küçücük bir öneride bulunabilirim.
Tamam.
Bazen sürat felakettir. C'den önce basıyorsunuz gibi sonrasında tekrarlamaya bakın.
Evet. Evet. O aklımda kalmış. Ona dikkat edeyim diye o yüzden öyle oldu.
Heh. Tamam, tamam. Çok güzel.
<laughs> Tamam.
Her şey yolunda. Onun dışında ikiniz de çok güzel başlangıç yaptınız. Buyurun Ç harfine efendim.
Hı hı.
Dönsün. Ç harfinden 3 puan. Nasıl sorulmuş? Mecazen bir anda çekiciliğine kapılmak. Ç. Hop.
Çekilmek diyeceğim ama
Çekilmek. Çekilmek.
değil.
Onu görür görmez çekildim. O zaman korktum ondan.
Çarpılmak.
Çarpıldım. Beraberliği bozduk efendim. Beraberliği Melisa Hanım tarafına doğru bozduk. D harfi bakalım kimin kısmeti. Dönsün. D harfinde de 4 puanlık bir soru çıkıyor karşımıza efendim. Şöyle bir şey. İncelikli inşa edilmişlerine şale ya da şale deniyor. Yüksek rakımlı konut diyelim biz buna. D. Çok böyle spesifik özellikli bir şey arıyorsunuz efendim. Ondan dolayı takıldınız.
Aklıma bir şey geldi ama D ile başlamıyor.
Ne geldi? Basit bir şeyse.
<laughs> Evet.
D ile başlamıyor. Yok, o zaman vazgeçin ondan. Ben şunu öneriyorum. 4'ü 3'e indirmeyi.
Tamam.
Heh. O zaman bunun kısacık iki kelimeden oluşan bir tabir olduğunu göreceksiniz. Konutmuş ve de yüksek rakımlıymış. Hop.
Dağ evi.
Daire.
Daha, evet, evet.
3 puan değerindedir.
Aynen. Aklıma dik geldi. Dik sözcüğü geldi ama olmadı.
Bir anda. Neyse uçtu gitti. Kafanızı oraya takmayın. Aradaki puan farkı 6. Bir zarla bile çözülür. Onu da kafanıza takmayın.
Tamam.
İlk satırı bitirelim. Ondan sonra hesabı kitabı daha net yaparız. 4 puan değerinde ve de geliyoruz huzurlarınıza. Bir bütüne dahil edilmiş olan ilave durumundaki parça E. Buyurun.
Ek.
Ek. Kısa kaldı. Ona bir şeyler daha ekleyin. Anlaşalım.
Fiil olarak mı? Eklemek.
Bir onun işte bence şöyle yok, mastar yok bu arada. Kafanızda bir toparlayın. İsterseniz 4'ü indireyim 3'e daha rahat toparlarsınız. Buyurun. Hop. Belli ki başı ek. Hop.
Eklenti.
Eklenti.
Evet.
Hızlısınız.
Teşekkür ederim.
Hızlısınız. Sizin odaklanmanızı şimdi bozacağız, merak etmeyin. Buyurun F harfine. Dönüyor.
3 puan değerinde bir soruda duruyor. Hemen okuruz. Dış dünyanın insan zihnine yansıması, düşünce. F demedim. F.
Fikir.
Fikir. 3 puan değerindedir. Tamam efendim. İlk satırı bitirmeden kötü giden kaderin bir kısmını bozduk. Şimdi G harfiyle birlikte şu beraberliği bir yakalayalım. Bakarsınız 6 gelir, belli mi olur?
Bakalım.
Dönsün. Kusura bakmayın, taraf tutuyorum şu anda. Ya beraberliği yakalayana kadar da tutmaya devam edeceğim.
Peki.
4 puan değerinde bir soru, G harfiyle başlayan bir cevap. Hemen okuyalım. Bağları türkülere konu olmuş Kayseri beldesi G. Hop.
Gesi.
Gesi bağlarında dolanıyorum. Buyurun 4 puan. Onu yakaladık, kaldı 2 puanlık fark. H harfi. Nerede senin zarın? Melisa Hanım, siz döndürür müsünüz? Çok teşekkür ederim efendim. 3 puan değerinde. Hemen okurum. Basit soru. Görüşünün, iddiasının, davasının doğru olduğu anlaşılmak. H. Hoppa.
Haklı çıkmak.
Haklı çıkmak 3 puan daha demek. 15-10. 15-10. İ harfi var sırada. İ mi bilmiyoruz. I mi, İ mi? Zar vasıtasıyla öğreniyoruz. 5 puan değerinde. Demek ki İ. Hem de biraz naftalinli bir tabir açıkça söyleyeyim. Buyurun. Halk ağzında göğüs kemiği. İ. Latince filan <laughs> öyle bir şey yani anatomiye geçmiş bir şey beklemeyin lütfen. Hop.
Kısa bir şey geldi aklıma. İn gibi ya da id.
İn.
İd gibi.
İt.
İn diyeyim.
Yok, bu uzun bir şey.
Öyle sanki.
Hatta 5'i 4'e indireyim efendim. Ne kadar uzun olduğunu bir göstereyim.
Uzun mu?
İki kelime. İlki 4 harfli. İkincisi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 harfli.
Ha tamam.
Nedir o?
Sıra iman tahtası.
İman tahtası 4 puan kazandırdı. Beraberlik değilse de aradaki puan farkı sadece ve sadece 1'e indi efendim. Buyurun K harfine. K harfinin zarı sizin olsun Lale.
Tamam.
Dönüyor. 2 puan değerinde bir soruda duruyor. Basit, hızlı olan alır. Hemen okurum. Larva. K. Hop.
Kelebek diyeceğim. Değil ya.
Kelebek. Sonrasında belki.
Tamam.
Hop.
Kurt.
Kurt ya da
Kurtçuk.
Evet.
kurtçuk. Önderim değişti. 16'ya 15 oldu. Biz de efendim tam ortasına geldik yarışmanın. Buyurun. Bu da sizin olsun. İsminizin baş harfi.
Tamam. Lale'nin L'si.
Lale'nin L'si bizi yarışmanın tam ortasına taşıyacak olan hem de 5 puan kazandıracak olan soruya sahip. Hemen okurum. Efendim parlak ve sarı saçların benzetildiği ipek türüdür. L. Hop.
Lüle.
Lüle saçlı. Yok.
Yani alakası yok. Evet.
Sarışınlara bir şey saç. Buyurun.
Latin değil.
Latin. Latin ve sarışın.
Latin sarıdan geldi de.
Yok yok. Efendim böyle hani sarışınlara bir şey saçlı derler. Türkülerde filan da geçer bu da aynı zamanda. O aslında bir ipek türüymüş ve Leipzig şehrinden geliyormuş. Bizimkiler Leipzig dememiş de başka bir şey demişler.
İlla ki kulağınıza gelmiştir. İddiaya girerim. Ama önce bir 4'e indireyim de harf sayısını bir görün. Hatta orada da kalmayayım, müsaade ederseniz diyeyim ki Kazaska'yla kafiyelidir. L, ska.
Livaska.
Livaska saçlı.
Yok.
Çıkmamış karşınıza demek ki. Bir güzel balık var hani. Lepis.
Lapiska.
Lapiska mı? Tek bir harfte problem var efendim.
Lepiska.
Lepiska. Bir harf için sizi kırmak istemezdim. Ama durumun, olayın aslı bu.
Evet, evet.
Lepiska. Uçtu gitti.
Aynen.
Uçtu gitti. M harfine geldik. O da Melisa Hanım'ın isminin baş harfi. Buyurun döndürün. Dönüyor. 3 puanlık bir soruda duruyor. Hemen okurum. Diyor ki 1 metrenin milyonda biridir. M, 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 M.
Milimetre.
Milimetre mi? Yok. Daha da küçük. Kaç harfli bu? Kaç harfli bu? 6 harfli.
6.
Aa.
Nötronla da kafiyeli.
Milyonda biri.
Şey gibi böyle.
Mikron.
Mikron bir puan değerinde. Milyonda bir.
Düşünme şeyi oldu gibi ama.
Evet, daha da, daha da küçük.
Aha.
Neyse, o da uçtu gitti.
Evet.
N harfinin peşindeyiz efendim. Dönsün zarı. Artık yüksek puanlar bekliyoruz. Yine mi 3 yahu? Nasıl bir soru bu? Saat bildiren sayılarda saat ile dakika arasına konan işarettir. Ne? Ne?
Nokta.
Noktadır efendim. Buyursunlar. Garip bir şekilde iki nokta üst üste kullanılıyor ki yanlıştır. Kafa karıştırır, birçok probleme de sebep olabilir. Yeterli ukalalık yaptıysam <laughs> buyurun. O mu Ö mü muallak olan soruya. 6 puan. İşte şunları bekliyoruz yahu. Gelsin de görelim. Eskiye saplanıp yeniye düşman olmuş. Köhne düşünceli. Ö.
Örümcek kafalı.
Hadi canım. Tebrik ederim, tebrik ederim.
Teşekkürler.
Hiç duymadım.
Artık sizin yanınızdayım.
<laughs> Evet. Teşekkür ederim.
Merak etmeyin efendim, ara biraz açıldı. Sizin yanınıza geldim. Buyurun P harfine. Durun, ben sizin için zarını döndüreyim. Sizin odaklanmanız bozulmasın. Çünkü bakın 6 puanlık bir soru geliyor. Hem de neyse onu sonra söyleyeceğim. Önce soruyu okuyayım. Ağızdan ağıza tüm askerlere yayılan emir anlamında İtalyanca kökenli bir sözdür efendim. Bu, biz bunu biliyoruz. P.
Protokol mü?
Protokol mü? Hani sana verdiğim şifreyi yandakine geçir. O anlama geliyor aslında. Buyurun.
Parola.
Parola. Geçir o parolayı yandakine. Melisa Hanım.
Hiç yok ya.
Ağızdan ağza.
Çok iyi bildiğimiz bir kelime.
Gerçekten.
Evet.
Mesela Metin Hoca desem hemen cevaplarsınız. Hop.
Parola.
Parola mıydı o?
Geldi bana.
Parola mıydı? Tek başına parola mıydı? Parolayı geçir diğer taraf.
Pasaparola.
Pasaparola.
Aa, öyle olduğunu bilmiyordum. Bilmiyordum.
Abimizi de almış olduk. 26'ya 24 oldu.
Evet.
R harfiyle birlikte ikinci satırda bitireceğiz efendim. Dönüyor. 4 puan değerinde nasıl sorulmuş acaba? Nasıl sorulmuş? Ayıplanacak durumda olan, kendinden utanması gereken R. Nedir?
Rezil.
Rezil. 4 puan daha. Tamam, ritmi yakaladınız, arayı tekrar açtınız. 6 puan gibi bir fark var. Ben Melisa Hanım'ın bir adım daha yakınına gelirim o zaman. Merak etmeyin, buralarda zaten 6'lar, 5'ler rüzgar oluyor, havalarda uçuşuyor. Buyurun. S harfi içindir bu. 4 puan değerinde bir soruymuş. Hemen okuyalım. Çölden esen sıcak rüzgar. S. Hop.
Samyeli.
Sami Lale Hanım'a ne oldu?
Tebrik ediyorum. <laughs> Basamadım.
İlk satırda falan böyle değildi yani, değil mi?
Evet.
Siz de buradaydınız. Dur bakalım Ş harfine. 10 puan oldu aradaki fark. Aman ha. Dönsün. Heh, şöyle işte 5'ler 6'lar gelsin yahu. Nasıl soru? Kati, değişmez, kesin, mutlak, şe. Biraz böyle eskilerin kullandığı bir tabir ya bu. Görelim kaç harfliymiş. Bunlar kat'i kanunlardır. Değişmez kanunlardır. Hop.
Olmayacak zaten. Şartsız diyecektim ama olmuyor.
Şartsız. Değişmezin altını bir daha çizmek istiyorum müsaade ederseniz. Kesin kat'i kurallardır. Asla, asla değişmez. Asla şey. Hı?
Yok ya, gelmiyor.
Yok.
Baştan mı gelsin peki, sondan mı gelsin efendim harfler?
Sondan bence.
Sondan mı gelsin? Açmaz der gibi bitiyor. Hop.
Şaşmaz.
Şaşmaz. Asla şaşmaz. 24'e 27 yaptı. Bakalım 30'u yakalayabilecek miyiz? Hatta geçebilecek miyiz T harfiyle? Ne dersiniz Melisa Hanım?
Umarım.
Neden olmasın? Buyurun dönüyor. Buyurun dönüyor. T harfinden 4 puanlık bir soru getiriyor karşınıza. Hemen okurum. Fosilin Türkçesi T. Olsa olsa ne olabilir?
Taşlaşmış.
Taşlaşmış. Pratik zekanıza kurban, çözersiniz bunu.
Taş kalıntı.
Taş kalıntı mı? Çok uzattınız. Durun. O zaman 3 puana. Değil mi? 3 puanlık bir soru olsun bu.
Yapalım.
İndirelim 3 puana. Heh, 5 harfli olduğunu görelim. Kökü buldular.
Evet.
Bence atılımı da siz yapmalısınız şimdi.
Taş.
Ay sağlayacağım o zaman.
Sallayın ya.
Taşık.
Taşık. Taşık değil, fosil.
Taşıl.
Taşıl 3 puana.
Taşıl, evet. <laughs>
Arzu edilen 30 çıktı ortaya. O zaman ben artık biraz daha ortada durabilirim. Çünkü 4 puanlık fark hiçbir şey demek.
Evet.
Hele buralar için efendim. Bakınız şimdi U mudur Ü müdür o belirsiz olandan bile yine gelir mi 5 6? Evet geldi 5. 5 olduğuna göre de U harfiyle başlıyor efendim cevabımız. Soru yok yani. Öte, aşırı anlamında batı kökenli bir önektir. U.
Önek.
Önektir. Yani önüne geldiği kelimeye ötesi, aşırı... Buyurun.
Ultra.
Ultra 5 puan değerinde. Önder değişti. 1 puan farklı efendim. Elimde kaldı 3 tane soru. Derin nefesler alıyorsunuz bakıyorum.
Evet.
Çok güzel, çok güzel. Bize lazım olan da o. Şampiyonu belirleyecek olan sorular bunlar olacak efendim. Durum 35-34. V harfi için zar döndü. Yine bak şampiyon diyorum. Oysa ki Mehmet Bey sırasını bekliyor.
Tabii.
6 puan değerinde bir soru. Nasıl bir soru? İçinde hiç atom veya molekül olmayan ve vallahi biliyorsunuz. Çok zor bir şey düşünmeyin. Hatta 6'yı indireyim 5'e. 5 harfli kısacık.
Viral?
Viral. Hayır.
Yok.
İçinde hiç atom veya molekül olmayan. Bunun sonuna maklar gelir filan fiil olur bu. Öyle bir kelime. 4'e indirirsem bu sefer hız çalışacak. Belki aklınıza gelir mi diyorum ama indireyim yahu.
Evet.
Efendim kum der gibi bitiyor. Hoppa.
Vakum.
Vakumdur o.
Hiç bilmiyorum.
4 puan. 39'a 34. Aradaki puan farkı 5. İki tane petekte değişiverir bir anda. Y harfinin peşindeyiz. Y harfi sizin olsun Melisa Hanım. Buyurun. Z harfinde Lale Hanım'a vereceğim. 5 puan değerinde. Hemen okurum. Bunu kopartmalısınız. Alıcıların yoğun etkisiyle çabucak tükenmek. Y. Hoppa.
Yorulmak.
Yorulmak mı? Yorulmak. Hayır.
Bilmiyorum, bastım sadece.
Siz ki
<laughs>
Yoğun alıcıların
işletmecisiniz, bunu çözersiniz.
Evet, biliyor olmam lazım. Çabucak.
Y1.
Yok olmak diyeyim.
Y yok olmak mı? Yaklaştınız diyebilirim efendim. Şöyle yapayım. 5'i indirdim 4'e. İki kelimeden oluştuğunu bir görün. Bakın ilk kelimeye 3 harfli.
Yok gitmek.
Yok gitmek. Alıcıların yoğun etkisiyle çabucak tükenmek, yok satmak.
yok satmak. Bir puana düştü.
38'e 39. Son soru, son cevap. Buyurun Lale Hanım. Evet. Sizin. Önce gelsin. Hoppa. Çok güzel döndürdünüz. 5 puanlık soruda da durdurdunuz.
Güzel bir ipucu var da yutuyorum. <laughs> Kusura bakmayın, ondan dolayı oluyor bunlar. Gelsin sorusu. Çok acı veya çok koyu. Aman yarabbi. <gasps> Z. Burası bastı. Burası zift gibi kesinlikle aradığımız cevap.
Zift gibi.
Teşekkürler.
Tebrik ederim.
Tebrik ederim.
Çok teşekkürler.
Ben de zehir gibi diyecektim zaten.
Zehir gibi mi diyecektiniz?
Yine bilemeyecektim.
<laughs> Ne olursa olsun efendim. Buranın kazananı olmak da bence doyurucu bir şeydir sizin için. Çünkü karşınızda ciddi bir rakip vardı.
Evet. Çok keyifli.
Çok keyifliydi.
Lale Hanım'a bir alkış alabilir miyiz?
Teşekkürler.
Efendim güzel günler dilerim.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ceren miydi kızınız?
Ceren.
Ceren'e, Demir'e selamlarımızı iletin ne olur.
Söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Sağ olun.
Hanımefendiciğim sizi de biraz dinlendirelim.
Tamamdır.
Sonrasında şampiyonu belirleyeceğiz. Şampiyon şampiyon diye diye zaten dilimde tüy bitti. <laughs> Hani benim alkışım?